Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Soracağım soru bazılarını çok rahatsız eden bir konu olsa da bazılarının çok umurunda bile olmayan bir konuda. Fikirlerinizi almak istiyorum. Otomobilin içerisindeki sesler var ya, rüzgar
<laughs>
Ay, trim sesi.
sesi, lastik sesi, trim sesi, e, bunlara takılanlar grubunda mısın? Ben mesela çok değilim. Trim sesine çok takılırım da hani böyle lastik sesi geliyor falanlar. Hani o test ettiğimiz araçlarda falan onu kontrol etmek için vardır ama siz burada ne taraftasınız? Sen test şeyden bahsetmiyorum. Test ettiğin otomobillerde lastik sesi var mı falanları geçtim.
Şimdi lastik, bak lastik sesi ve rüzgar sesi otoyol kullanımlarında rahatsız eder insanı.
Bireysel kendi kullanımından bahsediyorum.
Doğru.
Şehir içi kullanımlarında asla bunlarla bir problemin olmaz. Ee, diğer taraftan trim sesi her şartta rahatsız eder ve trim sesi benim için rahatsız edicidir. Gerçekten hiç hoşlanmam. Özellikle de yeni yeni sayılabilecek otomobillerde bu tip problemlerle karşılaşırsam ve benzer otomobillerde başkalarında da aynı problemlerin olduğunu da duyarsam kalitesizlik algısı oturur bende o modelle ilgili, o markayla ilgili.
Çok, çok doğru. Şimdi, ama bak şu da var. Ee, otomobiller yaşlandıkça bazı yerlerinden bir takım kendilerine özgü sesler gelmeye başlıyor. Bunun istisnası şu. Bir yerde otomobil kiralamışsındır, bir arkadaşının aracıdır vesaire ya da yolcusundur bir araçla. E, mesela bagajdan çing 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 diye bir ses gelir. Orada biliyorsun bir şeyleri yanlış koymuşlar, birbirine vuruyor.
Evet, vuruyor.
Yani o beni deli eder mesela. Onu hep ben düzeltmek isterim.
Beni, beni de deli eder o.
Bagajdan böyle çing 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 diye bir ses gelir mesela.
Bir de oğlum, bir de oğlum topu bırakır bagaja böyle bir sağa sola.
Peki balata sesi?
Aa, evet ya.
Bak beni en sinirlendiren sestir balata sesi. Kik diye öter ya.
Aa, balataların birden fazla sesi var ama bir de kaliperin içinde gevşek duruyorsa tık tık sesi vardır ya onun.
Yalnız onu herkes duymaz be abi. Ne yaptın sen?
<laughs>
Yani o var ya, yani herkesin duyabileceği bir ses değil o ya.
Ya ama şimdi bak sen de ben de hani bu işin içine bayağı ellerimizi çok kirletmişiz ya.
Duyuyorsun.
O, o seslerin ne olduğunu biliyoruz. Duyduğun zaman ya belki başkası duyuyor da ne olduğunu bilmediği için boş veriyor.
Bir de ben o fren, yani ötme sesini niye sevmiyorum biliyor musun? Tamam ben rahatsız oluyorum da etrafımızda rahatsız ediyorum onu.
E tabii.
Sinir bozucu bir durum bu. Çok gıcığım buna yani.
Otom- otomobilde beni çıldırtan sesler diye kap başlık yapayım istedim. O yüzden hani ne mesela seni delirten?
Ha işte bak ben başladım. Fren sesi abi, ben balata sesi. O öten, kötü öten balatalar var ya.
Şeyi saymıyoruz değil mi? Hani diferansiyelimiz ötmediği için hani o, o yok değil mi şu anda artık gündemde?
O kalmadı o ya.
Ondan kalmadı.
O kalmadı.
Yo yani bak şimdi diferansiyelin de kendine özgü sesleri var.
Kalmadı. Ama o eski hani bozulmuş Ford Transit şeyi değil, diferansiyel ötmesi değil yani artık.
Kabul. Bir ses söyleyeceğim.
Söyle.
Hah diyeceksin ama. Ee, gergi bilyası sesi. O öndeki şey var ya kayış.
<laughs>
<laughs>
Bici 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 bici. O, o adamı öldüren bir şey.
Bici bici.
Ben trafikte görürsem durup böyle ya kardeş diye söylüyorum onu.
Buna bir baktır diyorum.
Ama ona benzer başka rulman sesleri de var. Manuel şanzımanlarda, debriyajda biliyorsun hani küçük dokunursun bıjj başlar ya.
Ama işte o artık senin zaten ayırma bilyanın yavaş yavaş ömrünü tamamladığını gösteren bir ses.
Ama onu duyuyorsun işte, duyuyorsun işte orada.
Şeyi duymayana ne diyorsunuz? Abi rulman dağılacak tamam mı artık?
İşte.
Har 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 yapıyor. Abi diyor ki ben artık dağılacağım, beni bir sal bir götür diyor. Duymuyor abi adam onu mesela.
Mesela Porya bilyaları.
Oraya biliyorsun.
Porya bilisinden bahsediyorum ben.
Aman yarabbim ben, ben öyle bir arabanın içine oturdum.
Tabii beni...
Ne yapıyorsunuz siz ya dedim. O, o rezil bir ses. Bir de onu teşhis etmenin yolları da var.
Özellikle doksanlı ve iki binli yıllarda bazı Japon otomobillerinde şanzıman öterdi, hatırlarsın sen.
Evet ya.
Evet yani.
Şey gibi.
Bir diye gider.
Şimdi şanzıman ötmesi deyince orada küçücük bir açıklama gerekiyor.
Tabii.
Normalde dişliler hep böyle dişleri birbirine paralel kesilmiş yuvarlak yuvarlak şeylerdir. Birbiriyle çalışırlarken de şöyle çalışırlar ve biz bunları böyle hayal ederiz.
Ha.
Onların eğer düz kesilmiş olsalardı inanılmaz bir ses çıkararak çalışırlar. Çığlık çığlığa. Bizim kullandığımız otomobildeki e, dişliler böyle çapraz kesilmiştir hepsi.
Ha.
E, onun için
Hafif şöyle yay gibi aslında.
Hı.
ha bir anda hepsi diş bir anda birbirine oturmaz. Yavaş yavaş kavrayarak oturur. Eminim oraya güzel bir görsel koyarsınız arkadaşlar. Beni burada kıvrandırmayın. Ee, o yüzden onlardan ses çıkmaması gerekiyor. Bir de içindeki tabii yağ miktarının doğru olması lazım.
Tabii.
Yağın içinde çalışıyorlar. Boşluk oluşursa işte onlarda ötmeye başlıyor, feci bir ses.
Peki e, kapı fitillerinden gelen rüzgar sesine ne diyorsunuz?
Gerçekten öyle. Allah'ım dayanılmaz bir şey.
Sen bizi gıcık etmek için <laughs> ya arkadaş.
O O dayanılmaz. Ya benim o, o konuda ciddi bir avantajım var. Arabanın üstü açılıyor. Ben şu tenteyi arkaya attığım zaman sıfır ses.
Ha. Hiçbir ses o zaman rahatsız etmiyor.
Çok, ben çok rahatım.
<laughs> Tabii. Aslında maksimum ses ama diğerleri sıfır, duyulmuyor. Tenteyi açtığı zaman.
Ama hayır hayır yani o tarz sesler yok. Ben
Mesela böyle tenteli otomobillerden ben niye nefret ederim? Yani kullanım anlamında değil. Ama ben onlarla yaşayamam. Çünkü yanımdan yürüyenlerin sesini duyuyorum. Yanıma bir kamyon otobüs geliyor. Gar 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 içeride konuşamıyor.
evet o.
Bir de egzoz direkt şeye doğru veriyor.
<laughs>
Ağzına ağzına veriyor böyle.
Ya da birisi mesela e, şey yapıyor, sert bir fren yapıyor. O kadar net duyuyorsun ki zıplıyorsun sen orada.
Evet.
Boş bulunuyorsun. O da oluyor. Ama hakikaten otomobillerde bizi çıldırtan, ya bir şey söyleyeceğim ama
Patlak egzozu da ekleyelim.
e, o egzoz hırıltısı. E, eski koşu yol otobüslerini hatırlıyor musunuz?
Ben Avrupa yakasıyım ya.
Ya eski, bak öyle bir otobüstü ki
<laughs>
Koşu yolu otobüsü nedir abi?
otobüse
Büssingler mi?
Bir dakika.
o hatta çalışırdı o otobüsler. Onun için adı koşu yolu otobüsüydü. Ee, Küçük Çamlıca'ya falan giderlerdi bir de.
Abi marka ne? Büsik mi? Leyland mı? Ikarus mu?
Markaları hatırlamıyorum ama otobüsün içine girdiğin zaman ortada böyle sanduka gibi bir motor kapağı vardı. Öyle bir gürültüsü vardı ki otobüslerin hiç kimse konuşamazdı içinde. Yani değildi, Leyland değil onlar.
Yarı otomatik miydi?
Ya öyle bir gürültüsü vardı ki otobüslerin, aman yarabbim, ızdıraptı o.
Anladık ama
Ve otobüsler boş giderdi. Millet binmek istemezdi onlara.
Ben o zamanlar Manisa'da yaşadığım için onu o kadar eskisini bilmiyorum.
şey de öyle canım. J dokuzların ilk çıktığında ortada duruyor ya.
O zaten orada. E ama Magrus'ların falan da oradadır zaten yani.
Oh, gor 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 gor.
O orayı
Magirus,
Bir de şeyler
koyuyor.
yalnız Magirus, Magirus'ların orası şeydir.
vardı.
O oraya para koyma şeyde oradadır ya.
Eskiden Fiat e, otobüsler falan da vardı. Onların da galiba oradaydı.
Bir tarihte de Kadıköy Bostancı, Kadıköy Göztepe dolmuşlarını motorlarını değiştirip dizel yapmışlardı ya, hani eski otomobiller. Gar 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 onlar.
Onlar Isuzu, Isuzu motorlarını diyorsun sen.
Ama hiçbir yalıtım yokmuş.
<laughs> Hepsi bir de kaput açık gezerdi İzmir'de. Onu yaptı taksiciler falan zamanında.
Büyük ses. Ama şimdi hani kullandığımız sıradan otomobillerde bizi deli eden sesler. Evet, bilya sesleri, rulman sesleri çok fena şeyler. Ee,
Abi trim sesi ya. Gırç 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 gırç.
Trim sesi yani.
Onu kesemiyorsun da bir şey de yapamıyorsun. Araya bir kağıt mı sıkıştırayım, ne yapayım? Neden o ses
ya bir
Bak bir de başka bir problem var.
geliyor?
Otomobilde oturduğun nokta, biz sürücü koltuğunda oturuyoruz. Fakat içerisi akustik bir alan normalde.
Tabii.
Her sesin kaynağını doğru bulamıyorsun.
Bulamıyorsun işte o.
Çok uğraşman gerekiyor. Bak gerçekten bazı seslerin kaynağını bulmak için acayip uğraş. Sen bulamazsın, başkasının bulması gerekiyor.
Hayır, bir de o yoldan sürekli git, geçmen gerekiyor.
Evet, evet.
Oranın işte pütürü, tıtırtı vesaire o rezonansı yaratıyor.
Bak. Ee, Ford Tourneo Connect'in ilk neslinin yüz bin kilometre testini yapıyoruz. O zaman eski e, Hürriyet binasındayız. Katlı otoparkımız var ve otoparktan aşağı yani çıkışa giden yol eğimli. Biz düz olarak oraya bağlanıp hani şöyle bir hareket yapıyor süspansiyon ister istemez. Ve her seferinde orada e, süspansiyondan tak diye bir ses geliyor.
Hadi bakalım.
Kafayı yiyeceğim. Açıyı değiştiriyorum geliyor, öyle yapıyorum geliyor. Ama taktım kafayı onu ben.
Önden mi arkadan mı geliyor?
Önden. Önden geliyor. Abi fabrikadan mühendisler geldi. Onlarla yapıyoruz. Duyuyorlar sesi. Tamam duyduk diyor. Bulamadılar ama. Se- yani sebebi bulamadılar.
Sorun çözümsüz çözümsüz mü kaldı?
Çözemediler.
Hani ben hala şeyim çünkü öyle bir şey oldu ki buldum.
Çözümsüz kaldı. Hayır hayır çözümsüz kaldı. Bulamadılar. Ama ben o otoparka her gün girip çıkıyorum abi.
Ya
Birkaç kere bazen. Sinir ediyordu beni o ses.
İşte takıldığın bir kere oradan da kurtulamıyorsun ya.
Takıldım tabii yani.
bence oradaki burçlardan birinde boşluk vardı.
Abi, abi bir de bu arabanın geliştirilmesinde çalışmış mühendisler ya.
E, ama o koşulu üretememişler.
Düşünsene. Da, ve şey dediler. Şimdiye kadar hiç böyle bir şikayet gelmedi dediler. Ya gelin dedim göstereyim.
Tak diye bir ses geliyor.
Ben bir tık diye hani vuruyor. Çok sert bir darbe değil ama ben duyuyorum abi onu her seferinde.
Onlar da duydu mu?
Duydular.
Duydu.
Duydular.
Ben bir şey itiraf edeyim. Ee, benim arabanın ön göğsünü söktüm. Parçaladım. İçindeki bütün metal aksamını hepsini kumladım, boyadım, tertemiz evladiyelik yaptım. Ondan sonra yeni bir elektrik tesisatı döşedim. Bunu böyle e, çok büyük bir ihtimamla döşedim. Bağladım her yere, sabitledim, ettim vesaire. Ses çıkmayacak. Bu ortada kaloriferin tertibatı var. Onu parçaladım.
Evet.
Bütün içindeki klapeleri değiştirdim. Her şeyi sıfırdan yaptım. Koydum yerine. Aslan gibi oldu. Yani fabrikadan çıktığında bu kadar
Sonra içinde küçük bir vida kaldı. Caz
O değil. Şimdi, ne oldu biliyor musun? Bak ben bunu bir yıldır böyle kullanıyorum. Enfes. Son yaklaşık bir aydır aşağı yukarı üç bin dört yüz devirde
Ha, bir de o pislik var işte. Bir de o rezonansı yakalıyor orada namussuz.
Evet ya.
aşağı yukarı üç bin dört yüz devirde içeriden hırrrr diye bir ses. Ya ama bir dakika beyler, ben bunun faturasını biliyorum,
<laughs>
Ya.
tamam mı? Bu ne demek biliyor musun? O göğsü sökmek.
Komple. Evet.
Ya o ölüm iki kişiyle yapılan bir iş. Tek başına olunca bir olmuyor. Bir de altına yüz bin tane elektrik tesisatı ilave ettim filan. Şimdi tek tek onların ayrılması.
Peki nereden olduğunu biliyor musun?
Aman.
Tahmin ediyor musun?
Hayır.
İşte sıkıntı bu.
<laughs>
<laughs>
Yani benim dinamometreye çıkıp arabayı e, bir şekilde motoru o devre sabitleyip kafayı da böyle gö- gösterge panelinin altına sokup tek tek aramam lazım.
Araman lazım.
Ama taktım kafaya, şimdi söyleyince aklıma direkt o ses geldi yani.
Ben de biliyormuş gibi sordum yalnız ha.
Ve aşağı yukarı üç bin dört yüz devir böyle bir yerden hırr diye bir ses gelmeye başladı.
Bak bizi izleyenlerin kaç tanesi şu an diyor ki
Böyle elimde baltayla
<laughs>
bak bizi izleyen kaç kişi diyor ki aha benim arabada da şu var, bende de bu vardı.
feci bir şey ya.
Ben onun için şunu sattım, bunu aldım.
Ee, Ama bak bazı trim sesleri gerçekten sadece belli bir motor devrinde gelir.
Evet.
Çok uyuzdur ya o.
İşte bir rezonans çünkü orada bir belli bir frekansı yakalıyor ya.
İşte oraya yakalıyorsun.
İğrenç bir şey o. Ya bak samimi söylüyorum, şeyi ta- tarzımı değiştirdim ya.
Oh, içim sıkıldı, yemin ediyorum içim sıkıldı.
Böyle üç bin dört yüzlere gelmiyorum. Tık tık vitese. Erken erken vitese. <laughs> Ne yapayım ya?
Ee, anksiyete yaratan sesler bunlar gerçekten.
Evet.
Gerçekten yani.
Vallahi öyle yani. Aa, bir de mesela bir sürü arabada şey, koltuk sesi geliyor.
Çok özür dilerim.
Koltuk mesela, koltuğun döşemesi arabanın bir yerine sürter.
Ha.
Mincik mincik oradan.
Deri, deri koltuklarda olur o özellikle.
Ya ben
Hiç sevmem deri koltuk. Nefret ederim.
Silikon sprey.
abi Hyundai'de ilk başladığımız dönemde kaç senesi? doksan yedide Accent'ler geldi. İlk o L S L. Abi gırç, gırç, gırç.
Gevşek.
Hayır, koltuğun içinden ses geliyor.
İçinden.
İçinden geliyor. Gırç, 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 gırç.
Allah'ım o feci bir şey.
Yazdım. Dedim böyle bir şey. Yanıt geldi. Normal. Orijinali var dedi. Koltuğu söktüm. Bütün o şeylerin başlarını lastik geçirdim teker teker, tamam mı? Bütün müşteri dedim ben bunu yapıyorum çünkü müş- beni rahatsız ediyorsa müşteri yüz kere rahatsız eder. Herkes diyor ki ben bunu yapabilirim. Şu kadar da bir zaman işçiliği var, istiyorsunuz ben bunu yapayım çünkü şey, geliştirmesi yok işin.
Yok.
Ama şey gırç, her şey içerideki yaylar gırç gırç yapıyor.
Beyler bir ses daha geldi aklıma. Bunu <clears throat> eminim bunu yaşayanlar olmuştur.
<laughs>
Bir para harcıyorsun, arabaya güzel bir müzik sistemi monte ettiriyorsun.
Hoparlör zırıltısı. Onu söyleyecektim ben de.
Kapıya da aslan gibi hoparlör takıyorlar, tamam mı? Ama o hoparlöre daha kalın kablo takıyorlar.
Evet.
Monster cable vesaire, hani yüksek wattlı. Fakat o kabloyu bir yerde desteklemiyorlar. Şöyle bir karışlık, belki bir buçuk karışlık kablo orada içeride desteksiz geliyor, kapının paneline değiyor. Sen müziği açıyorsun. Müziği bir yere kadar açıyorsun. Rrrr diyor, kablo başlıyor. Şimdi Söküp parçalayasın böyle baltayla söküp parçalayasın var orayı değil mi? Ben onu bir arabada gördüm. Aklım gitti. Bir kere de mesela ben hata yapmıştım. İncecik çubuk var ya kapı şeyinden gelir.
Evet, evet.
O çubuğun üstünde e, yalıtım malzemesi var. Aceleden ben onu takmamışım.
Peki.
Yola çıktım. Har diye bir ses geliyor ondan. Hani kapının içinde biri var bağırıyor
Bak bir şey bir
Biri bağırıyor değil mi?
gibi.
bir bir bir, bir an anlatacağım.
Sıkışmış.
O andaki tepkinizi rica ediyorum sizden. Otomobili kullanıyorsunuz. Senin araba değil bu arada. Başka bir otomobil. Arkada pan, pan diziyorsun, oradan bir ses geldi.
Allah şükür.
O anki o anki bir şey direkt değil mi ya böyle
Direkt aynaya bakarım ben önce. Dikiz, dikiz aynasına
Ne
hani
bakarım direkt tabii.
oluyor diye böyle.
tabii ne bu ses falan hani.
Orada bir şey mi unuttum ben? Ne var orada?
Ve ve şey istiyorsun. Kesilir ya. Hani ilk şey geliyor. Kesilir bu. Kesilmiyor abi.
Ya da egzoz askılarından biri, birisi ikisi kopmuş.
Tın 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 tın.
Biri böyle ding ama senin tahmin etmediğin var.
<laughs>
Ding diye arabaya bir şey oldu orada.
Tabii.
Ya benim bir arkadaşım şey derdi ya. Arabayı park ediyorum, arabadan denizaltı sesleri geliyor. Ya şimdi hiç alışmadım. Ne demek istiyor bu adam, tamam mı? Vallahi arabadan denizaltı sesleri geliyor.
Denizaltı sesi ne abi?
Ha, denizaltını hiç bilmiş mi daha önce?
Nasıl bir şey ki o?
Hayır ne olmuş biliyor musun? Şimdi bu bir Audi'si vardı. Eski de bir Audi'ydi. Ee, gitmiş egzoz yaptırmış. Egzoz da böyle harturt kaynakla maynakla çabuk çabuk yapmışlar.
Ha.
Bir noktadan mı ne asmışlar? Şimdi bu hani e, ısınınca genleşiyor, soğunca daralıyor ya her şey. Egzoz, egzoz da onları yaşıyor. Ama şimdi bu doğru yapılmadığı için e, soğumaya başladığı zaman daralırken orada iki farklı metal birbirinin içine geçmiş e, ve o böyle ilerken bir ses yapıyor. Tamam mı?
Tabii.
Doink diye bir de o egzozun içinde onu e, şeyi yükselterek gönderiyor. Şimdi hakikaten acaba. Bir kalkmış buna denizaltı sesi diyor adam, tamam mı? Sanki hani biz böyle her salı günü denizaltıyla çıkıyoruz, tamam mı?
Tabii işte onu dedim yani. Allah.
Gittik, arabayı uzun süre kullandık, sonra park ettik. Bak şimdi bekle duyacaksın dedi. Bu araba hani dalışa hazırlanıyor. <laughs> Şimdi oluyor bak. Hakikaten bir arabadan doink doink diye ses geldi. <laughs> Baktım egzozdan geliyor. Niye biliyor musun? Ee, acele iş yaparken kaynak yapmıyorlar. Artık Allah'tan kimse böyle şeyler yapmıyor da. E, boruları birbirine geçirip üstüne kelepçe atıyorlar.
Geçme. Kelepçe.
O egzoz kelepçe. E, ama onun içinde hareket ediyor belli.
Tabii.
Ama işte bir ses yapıyor. Borunun içinden de onu yükselterek <laughs> gönderiyor. Garip bir sesti o da ya.
Denizaltı sesi demiş ya.
Doink diye böyle.
Abi başka o kadar çok ses duyuyoruz ki aslında biz.
Evet bak cırlık doink bütün seslere geldik yani.
Yani bir sürü var. E bir de kalorifer sisteminde fışırtılar gelir veya duyarsın.
Onun sebebini biliyor musun?
Duyarsın böyle benzin gidiyormuş gibi, hani benzin sesini duyarsın mesela bazen.
Ya bak. Şimdi kalorifer peteği böyle durur, böyle durur ama günün, günün sonunda belli bir açıyla durur, tamam mı? Ee, radyatörün aksine kalorifer peteğinin beslenmesi, beslemesinin aşağıdan olması lazım. Yani gelen sıvı, içinde antifriz de var, su demiyoruz. Buradan girer, doldurur, yukarıdan devam eder.
Çıkar.
O sayede içinde hava kalmaz. Bir şekilde bunları bazen ters takıyorlar. Ters taktığın zaman sen motoru ilk çalıştırdığında bu su bu boşalmış oluyor çünkü.
<laughs> Tabii. Terse gidiyor.
Şey, yer çekimi var. Buradan geliyor hörş diye bunu dolduruyor. Sen bir şırıltı duyuyorsun. Anam boğulacağız. <laughs> Ee, öyle bir hani bir de gaz verirsin, devir artar ya, hırış diye bir ses gelir.
Ay. Bak bazı arabalarda beni en gıcık eden şey. Frene basarsın çıt diye o şey sesini duyarsın, switch'i duyarsın.
Switch, switch sesi.
Hem de yeni nesil arabalarda bazılarında.
Çünkü röleye bağlı o switch.
Röleye bağlı. O röle sesi gelir. Sinir olurum bak ona ben. Yemin ediyorum sinir olurum ya.
Bak o haklısın.
O, onu sökesim gelir oradan yani.
Haklısın. Bazı arabalarda nedense büyük röleleri içeri koyuyorlar. Hani ömrü olsun, dışarıdaki sıcaklığı farklı.
Tamam duymayayım baba ben onu ya her şeyde.
Aman yarabbim ya, frene dokunursun, debriyaja dokunursun, bir şey yapar.
Çıt çıt. Her şeyde çıt.
Çıt çıt çat çat röle sesleri gelir içeriden.
Yani sinir bozucu ya.
Ya böyle uzanıp hepsini sökesin.
Bak neler de aklıma geliyor.
Ee, arkadaşlar anlıyorsunuz değil mi? Nasıl bir ruh hastalarıyla program yapıyorum ben?
<laughs> Manyağız biz.
Evet, yani normal.
Direkt manyağız biz.
Bir dakika, bir ses söyleyeceğim. Zıplayacaksın.
Ha, de bakayım. <laughs> De bakayım.
De bakayım.
Fren ya da debriyaj pedalının gıcırdaması.
Aa evet. O da gıcıktır. Ama yeni arabalarda pek olmuyor.
Ee, çünkü çoğunlukla o aksamı plastik çalışıyorlar.
Plastik çalışıyorlar artık.
F R P çalışıyorlar daha, daha doğrusu.
Evet.
Ee, ya da G R P. Ee, ama es, yani belli bir yıla kadar olan araçlarda her şey orada metal metal çalışıyor. Bir de bir de pimi var onun.
Tabii canım o gırç gırç yapar ya. Greslerdik ona.
Ha, ben ne yaptım biliyor musun?
Ben gresliyordum zamanında.
Şimdi onun orada sekiz milimlik bir deliği var ya, ben onu on dokuz milim.
Oha ne yapıyorsun baba sen?
<laughs>
Sonra şeyden meşeden <laughs> oraya bir de su dök, tamamdır o iş.
Hayır. Oraya, hayır. Oraya rulman çaktım.
Hadi canım.
Rulmanın göbeği sekiz milim. Ondan sonra da oraya aslan gibi çok düzgün bir pim yaptım.
Vay arkadaş.
Sıkı sıkı giriyor.
Vay arkadaş ya.
Sıfır hareket var, sıfır ses var.
Bak bu güzelmiş.
Ama, ama ya araba yirmi altı yirmi yedi yaşında. Hani benim bu tarz küçük küçük şeyleri kovalamam gerekiyor.
E, tabii tabii. Senin arabaya yalnız yirmi altı yirmi yedi yaşında diyemeyiz.
Evet.
Değişmeyen bir yeri yok arabaya. Her gün yeniden üretiyorsun arabayı neredeyse yani.
Şey gibi hani televizyon programı çıkan kadınlar var ya. Senin, senin araba tamam ona döndü.
<laughs>
Full her yeri yapma.
Ya şimdi bir, bir isim zikredeceğim.
Seninki Ajda Pekkan.
Lütfen dava etmeyin ama benim arabada bir çeşit Ajda Pekkan.
Ama dedim ben sana, dedim sana.
<laughs> Değil mi? Hakikaten öyle. Yani
Hala genç ve güzel görünüyor yani.
Ee, şeye ne diyorsunuz? Böyle çok güzel motor kulağı sesleri.
Ya ama o onu hemen yani zaten lak lak vurdu mu götürüp tamir ettirirsin.
He? Ya da amor, patlak amortisör sesleri.
oo, o en berbat.
O şey tabii süspansiyon vuruntu
Ama bak onlar artık
Evet.
sesleri demek lazım belki ona.
bizim günlük araçlarımızda olacak bir şey değil. Yani o eşek değil, gider hallederim. Ee, ona bakarsan e,
Abi hallederim diyorsun. Biz biniyoruz ya bazı arabalara falan.
Radnak. Radnak neydi?
Diyorsun ki abi siz bunu nasıl kullanıyorsunuz ya?
E, kol yatağı sesi.
Kol yatağı.
Aman yarabbim, o mesela ölümcül bir şey.
Eski özellikle Renault on ikilerde en çok duyduğumuz seslerden biriydi. Akslar eskir, dönerken tak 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 vura vura döner.
Ama o aks gidiyor demek yani.
Tamam da babacığım genelde öyleydi yani.
<laughs> Gres kalmamış.
<laughs>
Bu arada mesela o aksın körüğünün yırtık olmasına gerek yok. Kalitesiz gres kullanırsanız orada çok ciddi bir hız var, yük var.
Tamam.
O gres ısınıyor,
Suya dön, suya suya dönüyor
Suya dönüyor.
sıvılaşıyor ve böyle e, şeyin bütün o e, körüğün çeperinde birikiyor.
artık.
Garibim oradaki bilyalar kupkuru kalıyor. Ondan sonra bu çat çat ses, tak tak ses sonra böyle daha metalikleşiyor, sonra alıyorsun. Böyle çat diye ayrılıyor.
Sonra onu kaynakla doldurtup tıraşlatıp öyle yapıyorduk.
E seneler seksenler baba, ne, nereden bulacaksın o para, nerede yenisini altak falan filan.
İki gün sonra bir daha kırılır ama.
Ya ben öyle çok zorlayan bir adam değildim arabayı yani.
Büyük yük var onun üstünde yani.
Ee, gerçekten ses otomobilde
Şimdi ses dedin de yani aman yarabbim şey.
Daha buluruz da yani ayarsız subap sesi mesela.
Bir de şey sesi.
Çak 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 çak
Allah'ım o adamı
o
çak çak çak.
öldürür, öldürür. Ya da hidrolik iticilerde artık
hidrolik itici sesi.
Hidrolik sesi.
yaşlanmıştır.
E,
Evet ya.
Yaş.
yatak sesi.
Ama onu kullanma.
Ama duyuyorsun.
Yok, hidro, hidro, hidrolik itici sesi özellikle soğukken
Yani yatak sesi varsa o arabayı alma. beş metre bile kullan.
Soğukken.
Hayır hayır, bir de yağ değişimleri uzamış, yağın niteliği bozulmuş, onların girişleri verniklenip tıkanmış.
çakır çakır şakır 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 şakır.
Hani böyle çökmüşler. Çok kadar çok kadar Allah'ım o feci bir sestir. Allah'ım o feci bir sestir
Aa!
Lan ne sesler bulduk arabada yalnız
ya.
Evet ya.
ha. Ama en sevdiğim ses ne?
Kornaya basarsın, kornadan önce rölenin sesi gelir.
Ha, öyle ses geliyor.
<laughs> Çatom çatom diye. Ulan korna niye çalmıyor?
Ama bak güzel emiş sesini severim mesela arabada.
Aa evet. Evet.
O bana çok güzel gelir.
Şimdi gidiyoruz.
Tamam.
Hazırlanın.
Yapar şöyle bir ya. Ah dersin ya geliyor. <laughs>
Ee, ya da mesela bazı araçlarda arkaya stepneyi çevirerek böyle çıkarırsın ya, onu gevşek bırakırlar, ding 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 arabaya çarpar.
Ay yani o Renault dokuzlarda falan öyleydi. Alta takılırdı o.
Ama biliyorsun krikoyu
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Beni, beni en
bagajda doğru yere koymazlar.
Tangur tangur.
Aman ya.
Ama o senin hatan. Hani diğerleri otomobille ilgili problemler.
ben abi son son dönemde yeni arabalarda bile bazen trim sesiyle karşılaşıyorsun ya.
Ha doğru.
O diyorsun ki yani abi bu ne ya?
E, kalitesiz üretim.
Hani bu, bunu nasıl yapıyorsun falan diyorsun.
E, malzeme de ucuzladı. Yani e, şimdi öyle bir vergi var ki Türkiye'de e, adam otomobili satabilmek için elindeki en ucuzu getirip Türkiye'ye itelemek zorunda. E,
Ama bak şimdi öyle diyorsun ama Avrupa'dan bir otomobil geliyorsa mesela, ya Avrupa'ya sattığı otomobilin aynısı aynı banttan çıkıyor. Ama hikaye şurada. Üretimi hızlandırmak ve ucuzlatmak için e, uyduruyorum şu anda tamamen. İşte kapı içi döşemeyi eskiden farz edelim ki e, sekiz noktadan bağlıyorken şimdi beş noktadan bağlıyor.
işte ona geliyorum ben.
Örnek mesela. Yani
Ucuz, ya ucuzlamak böyle bir şey ama.
işte.
Maalesef. Bir de orada yani kapı hareket eden bir şey.
Bir de malzeme tabii yani.
İçinde hoparlör oluyor mutlaka.
Peki
Tabii.
Ya bir titreşim var.
sevdiğin sev, sevdiğiniz ses?
Bırakıyor kendini.
Dedim ya emiş sesi.
Motor sesi.
Ya şimdi altı, sekiz, on, on iki silindir hayır deme, tabii hiçbirimiz hayır demeyiz. dört silindir kullanıyoruz hepimiz baktığında çoğunlukla. Hatta üç.
üç.
Ama dört silindir güzel bir emiş sesi. Hele çift yatık karbüratör Weber olursa tadından yenmez borazanlı.
Ay ay ay.
Ben mesela artık egzoz sesi sevmiyorum.
Ben hala geçen yaptığımız programda söylüyorum, üç yüz ikilerin egzoz sesi olacak abi.
Onu arabada düşünemiyorum yalnız ben.
Ben düşünemiyorum. O, onun sesi de başka bir.
Ya ama bak otobüste çok uzaksın ya.
Ceza yersin direkt onda.
Hı?
Otobüste çok uzaksın ya o, o şeye.
Tabii tabii. tabii.
Şehirler arası bir otobüsün sen kaç litre yakıt tükettiğini biliyor musun? Ortalama.
yirmi küsurlar, otuz küsurlardaydı galiba.
otuz üç.
otuz üç.
yüz kilometrede. Maşallah yani iyi rakam.
otuz civarı.
Ama kaç ton yürüyor ya?
on iki on dört ton falan yürüyor orada. O da bir bin elli bin yüz devir falan o motor.
E motor da, motor da aşağı yukarı. <laughs> Ama ağır hizmet makinesi abi, normal o yani.
Mecbur.
iki bin beş yüz devri geçmiyor ki.
Tabii orada bir de şey, orada bir de şeyi atlamayalım.
bin yüz, bin elli, bin iki yüz.
Hayır hayır, iki bin beş yüz devri geçmiyor.
Ha, geçemez zaten o var.
Şehirler arası otobüs konusuna girdiğimizde o ayrı bir konu. Ee, gidilen bölgeye göre otomobilin yükü, ağırlığı vesaire taşıması çok değişiyor abi.
Tabii şimdi doğudan gelirken yer yok otobüste, hava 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 şey yok yani hani.
Tabii Kara, Kara, Karadeniz, Karadeniz'de de öyle canım. Hani nefes almadan bagaj dolu.
Karadeniz'de de öyle. Evet.
Ee, Ege'ye gidiyorsan da valizler falan böyle hani.
Tabii. Kibar kibar.
Tabii.
Heh.
Vallahi otobüs üretmek bambaşka bir dünya. Ama şimdi bir dakika, ses konuşuyorduk. Hoşumuza giden sesler.
Sevdin sen bu konuyu?
Aa bak, gıcık olduğum şeylerden bir tanesi. Abi güneşliği kapatırsın, drank diye kapanır ya bazılarında. Bof diye bir ses çıkar ve şu ses gelir yani.
Ha, o,
Güneşlik.
O kadar
ha, ha, ha.
Senin arabada tabii olmaz da.
<laughs> Um,
<laughs> Mesela ona uyuz olurum. Arkadaş bu kadar araba yapmışsın. Ya onu adam gibi kapa. Hani öyle vurmasın o ya. Ya da şu el tutamakları.
Oğlum el tut.
Dank.
Bu arada el tutamı olmayan arka şeyler var artık ya.
Bu ne abi? Var.
Saçma, tamam mı? Hani
bir dakika. Camı açarsın ya da kaparsın ve böyle can çekişen bir yavru fil sesi gelir.
O da. <laughs>
Ee, o berbat bir şey. Ee, onun için işte ben hep şey kullanıyorum. Silikon e, gres.
şey, silecek sesi.
Aa evet ya.
Ratatatatata diye böyle.
<laughs>
Ya da
Ratatatalar var böyle, ler var hani böyle.
Fişler var evet.
evet, silecek ucuz bir şey ya. Senede bir değiştirmek lazım.
Kesin. Kesin değiştirmek lazım.
Yoksa iş yapmıyor öyle.
Sileceği değiştirmek lazım bir. Camları iyi temizletmek lazım.
Camları iyi temizlemek lazım. İki.
İki, camın yüzeyindeki o görünmez tabaka yüzünden aslında sileceği değiştirmeden de götürebilirsin. Silecekte bir şey yok.
İşte o yüzden o yüzden benim arabamı hep AutoClub diye.
Sen silecek silmiyor zannediyorsun. Aa canımsın benim. Evet, işte bu.
Vay budur.
Evet, ürün yerleştirmeyi de yaptıktan sonra.
<laughs>
Aa, bu arada gerçekten egzoz sesinden artık hiç hiç hoşlanmıyorum. Ee, İskender'e rica ettim. <clears throat> Bana o kadar güzel bir egzoz yaptı ki adam, hiç ses çıkmıyor.
Sessiz.
Ama motordan yemiyor. Yani çok uğraştı ona.
O önemli. O önemli.
Canı çıktı adamın. Çok sağ ol İskender Usta gerçekten. yetmiş altı milim baştan sona hiç ses çıkmıyor.
Hmm.
Çok rahatım artık. Mis gibi.
Ben gene de güzel egzoz sesi, yani bağıran egzoz sesinden bahsetmiyorum.
Bağıran değil.
Evet.
Güzel mırıltısı olan egzozu severim hala.
Benden hiç çıkmıyor artık, çok rahat.
Yani dışarısı çok duymasın onu. Ben içeride duyayım onu.
Yani arabanın reklamını yapmaya gerek yok. Ben yani onu düşünüyorum.
Aynen aynen aynen.
Ama işte hani koltuk sesleri, yay sesleri, koltuk yay sesleri. Bu arada benim arabanın kendine özgü bakım istiyorum çığlığı var.
Aa.
<clears throat> Ben burçları değiştirdim, kendim yaptım. Delrin, içi paslanmaz çelik.
Evet.
Bir de onları e, krom kapladım. E, ve onları gres tapaları yaptım, gres basıyorum.
Hı, basıyorsun.
Eğer zamanını geçirirsen ve o gres bir şekilde dışarı atılmışsa wink wink yapıyor. <laughs> Yani <clears throat> şuradan elli metre, şuradan şuraya gidene kadar bir wink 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 diye gidiyor. Ha tamam diyorum, ben onlara gidip gres basıyorum.
Ee, sizi rahatsız eden sesler hangileri diye soralım. Altına yazın. Bakalım. Biz aslında büyük bölümünü de söyledik bence.
Biz daha hepsinden biz rahatsız oluyoruz zaten yani.
Hepsini hiç, hiç bırakmadık ki yani.
Ee, fren balatalarının da mesela özellikle bitişine yakın ses çıkarması isteniyor. Yanında onun çelik bir parmağı vardır. Gider o dokunur şeye, diske.
O sürter.
Kalemimi düşürdüm de çaktırmamaya çalışıyorum.
Ee, uma- umarım, <laughs> umarım keyif almışsınızdır. Sizin de kafanıza takılan, aklınıza takılan, ya bu ses beni delirtiyor dediğiniz sesler varsa onu altına yazın. Biz de onları görelim, öğrenelim, bilelim. Ee, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Esen kalın.
Hoşça kalın.